Selamünaleyküm YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar size bir başarı hikayesinden bahsedeceğim. Hatta o kişileri burada konuk olarak alacağım. Onlarla beraber yayın gezeceğiz. Hatta bu başarıyı nasıl sağladıklarını kendilerine soracağız. Lafı daha fazla uzatmadan onları buraya davet ediyorum. Karşınızda Kaos Ajans. Evet arkadaşlar, karşınızda Kaos Ajans Yusuf ve Furkan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, ne var ne yok?
İyiyiz.
İyiyiz, teşekkürler.
Çok şükür sizler.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Size o zaman hızlı hızlı hemen soruları yapıştıracağım. Arkadaşlar önce ben birkaç soru soracağım. Ondan sonra tabii ki onların yorumlarını da bırakacağız. İlk soruyla o zaman başlıyorum. Sağ taraf sol taraf diye gideceğim hemen. Ama sizden böyle tek cevap istiyorum. En sevdiğin yayıncı?
Gizemli yayıncım.
Gizemli. En sevdiğin yayıncı?
En sevdiğim yayıncı, yayıncım Sevda.
Sevda.
En sevdiğim yazar Hasibenim Ahmet.
En sevmediğin yayıncı?
Kota yapamayan yayıncı.
En sevmediğin yayıncı?
En sevmediğim yayıncı yalakalık yapan, isim değiştiren veya ne bileyim zamanında yalakalık yapıp sonradan bir destekçi bulunca senin karşına geçip işte atar gider yapan yayıncıları.
Menfaati bitince atar gider yapan yayıncı.
Aynen öyle yayıncılar çok burada da malum.
Arkadan bir şak diye ses geldi, <laughs> kapak sesi. Peki sevmesen de en iyi yayıncı sence kim? Hakkını veriyor dediğin kişi.
Ezay.
Ezay. Sence?
Sevmiyorum değil de ama
Sevmek değil.
En iyi yayıncı, yani sevmesen bile bu hakkıdır.
ben en iyi yayıncı bana göre Rıfat. Mesela çocuğun yayınına girdiğimde sürekli goy goy, sürekli hani espri, kimine laf sokuyor, kimine şey ama tatlı bir yayıncı.
İzlenebilir, eğlenceli.
Yani ben girdiğim zaman yarım saat falan izliyorum yani yalan yok. Hani çocukla birebir sohbetim bile yok ama gizliden girip izliyorum.
Rıfat iyidir. Ezay'ı artık sevmiyorum da Rıfat iyidir. Ezay'a bana saldıracak bir malzeme vereyim. En dolandırıcı yayıncı.
Arda.
Arda. En dolandırıcı yayıncı.
Ha, bana göre en sevdiğim yayıncılardan biri Gizemli. Ama yani ben bile yayına girdiğimde hani güzel tatlı mimikleriyle falan çok güzel dolandırabiliyor yani. Tatlı bir dolan...
Sen bayağı gizemli yükseldin.
<laughs> Yok. Yani mesela giriyor Furkan hoş geldin yapıyor. Mesela suratını büküyor. Ondan sonra sıfır star ya kaç saattir yayındayım sıfır starım falan. Benim direkt hani yükleyip atasım geliyor.
Kıyamıyorsun.
Bana Ferrari alsana Berkcan.
İyi, iyi. İyi dolandırıyorlar. Güzel. Helal olsun. En sorunsuz destekçi.
İsim olarak şampiyon.
Şampiyon. Sence?
Ha, bence de şampiyon var. Başar abi var. BK var. Rulet yani. Rulet var. BK var.
Bir tanesini desem böyle.
Bir tanesini desem rulet derim.
Rulet. En sevmediğim müşteri modeli böyle tipi.
Çekim yapıyorlar mesela. Bir saat sonra atıp deyip bir hafta bekleyip hala gönderiyorum gelecek. Ha geldi ha gidecek. En sevmediğim müşteri tipi.
Senin
Bir kere veresiye istiyor. İkinci istediği zaman darlanıyorum mesela. Hani veresiye 1 olur, 2 olur, 3 olur.
daha birinciyi ödemeden mi ikinci istiyor?
Ha birinci yani mesela diyor ki kanka diyor yarın diyor şu saatte göndereceğim sana. Hani veriyorsun mesela 5K veriyorsun. Ondan sonra diyor ki kanka bir 2K daha. Kanka bir 2K. Hani adamla ha oldu 55K.
Oldu 55K.
Bir de öderken adamı arıyorum, yazıyorum. Kanka göndereceğim. Kanka şöyle, kanka böyle, kanka diyorum. Belirli bir ödeme günlerim var benim. Bana bu tarihlerde bu para lazım. Ama yok. Herkes kendini düşünüyor sadece.
Buradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Tamam veresiye verilir ama şöyle bir şey var. Adam onu atıyor ya. Diyor ki bitti yani. Sonrasında ödemeye geldiği zaman sıra zor geliyor. Çünkü niye 60 bitmiş gitmiş yani.
Yani
Hani para yok.
Sebahattin ödesene borcunu.
Var böyle karaktersizler. En samimi ajans.
Samimi. Mustili Ajans. <laughs> İşaretler geldi.
Mustili Ajans dedi sağ olsun. Arkadaşlar şöyle bir parantez açmak istiyorum. Biz dün geceye kadar, şimdi dün gece deyince de olmayacak ama neyse. Biz dün geceye kadar yüz yüze tanışmamıştık arkadaşlar. Dün gece sağ olsunlar geldiler, ziyaret ettiler, oturduk sohbetimizi yaptık, yedik içtik. O sırada şöyle bir konuşma geçti. Geçmişte bundan belki 8 ay olmuştur herhalde. 8-9 ay önce falan.
Olmuştur.
Gece Yusuf arıyor. O sırada ben de uykudayım. Kalkıyorum, bu saatte kim arıyor hesabı engelliyorum ama ben bile hatırlamıyorum mevzuyu. Ve bunu dün gece fark ettik olayı. O zamandan beridir bu mevzuyu çözememişiz yani. Haberimiz bile yok, unutmuşuz yani. Furkan'la da aynı şekilde çok daha öncesinde tanışacakmışız ama o sırada bizim kontenjan sıkıntımız varmış diyelim ama bazı şeyler bazı şeyleri doğuruyor. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Her işte bir hayır vardır arkadaşlar. Belki onlar için, belki benim için, belki de sizler için bilmiyorum. Demek ki bu işin böyle olması lazımmış deyip sorulara devam ediyorum. Peki sana göre en samimi ajans hangisi?
En samimi ajans bana göre YDM, Vedat geliyor. Çünkü beraber çalıştık, ettik. Hani uzun bir süreçte çalıştık. Ne onun bana ne benim ona hiçbir şekilde yanlışımız olmadı. Samimi oturduk, konuştuk. Muhabbette de iyi bir çocuk yani.
Buradan da çıkıp YDM ile görüşmek için arkadaşlar. YDM'ye de selam olsun.
Buradan da çıkıp <laughs> YDM'nin yanına gideceğiz. Öyle seviyorum yani. Yani bir sevgi var içimde ona karşı.
Vedat iyidir ya. Evlendi, kardeşimizi kaybettik.
Evlendi ama yine de kalbimiz de ölmedi.
Evlendi ama akşamları çaktırmadan geliyor. <laughs> Neyse, gizem duymasın hadi. En samimiyetsiz ajans kim sence?
Dark Ajans.
Dark, sence?
Bana göre bir numarada o var tabii ki ama yani birkaç tane daha arkadaşlarım var mesela yayın açıp böyle alkol alıp chat'e düştüğümde saçma sapan konuşan böyle kendince işte yok onlarla kadeh kaldıranlar benimle oturmasın falan filan böyle değişik ajans öyle demiş öyle onlarla kadeh kaldıran benimle oturmasın gibisinden.
Allah Allah, öyle mi demiş? Şöyle de bir şey var.
Mesela
Yani ben bu arkadaşların çoğunu Miko'da sevmiyorum. Telefonda sevmiyorum. Yüz yüze oturunca normal muhabbet edilebiliyor ama birçok insanla maalesef Miko'da iletişim kurulamıyor. Böyle bir gerçek var yani.
aynen. Ya şimdi adamla oturmuşumuz yok, bir sohbetimiz yok, bir geçmişimiz yok, bir ticaretimiz yok, bir tartışımız nokta bir. Neymiş? Kadeh kaldır. Yani böyle bir dava olmamalı bence ya.
Biriyle kadeh kaldırdım diye şey yapıyorlar. Laf ediyor.
Tabii arkadaşlarım bir arkadaşımızın doğum günü muhabbeti vardı.
Kadeh getirin arkadaşlar. <laughs>
Muhabbet de oradan açılıyor. Benim haberim sonradan oluyor. Mesela gittik, eğlendik falan filan. Ondan sonra o arkadaş herhalde o sıralar İstanbul'daymış. Arkadaşla illa görüşelim, illa görüşelim. O da demiş ki ben hani arkadaşlarımlayım, seninle görüşemem. Mesela arkadaşımızı her gördüğünde chatte ben işte onlarla kadeh kaldıranla konuşmam. Dediğim gibi yani oturmuşu sohbeti yok. Ama sallıyor sadece.
Ama şu saçma zaten, hani atıyorum sen şununla görüştün benle görüşme veya ne bileyim işte böyle taraf tutmaya çalışma olayları falan filan, yani gerek yok. İnsanlara bir salın, kim kim ne istiyorsa görüşsün, etsin, otursun, kalksın, yesin, içsin.
Yani bu yayıncılıkta da öyle abi. Mesela örnek veriyorum bir yayıncıya hediye atarsın. Diğer yayıncı gelir ona niye atıyorsun?
Kötüler bu da ajans işte. Niye onunla oturdun? Sana arkadaş benim de bir sürü ortak destekçim var. Niye hani hiçbirine gidip niye buna hediye atıyorsun demem. Ya benim hakkım değil çünkü. Atar kendi yüzünü görür. Ondan sonra atmaz veya atar. Bu beni ilgilendirmez.
Tabii canım. Ama şu da var yani bazen evet bunu ajanslar yapıyor. Yani ayrım yapma olayları falan filan. Bazen destekçiler yapıyor yayıncılara karşı işte sen şununla mı konuşuyorsun falan filan. Ama bazen de bunu yayıncılar da kendi kendilerine bu zararı verebiliyorlar. Atıyorum işte şunun yayınına gideyim buna gitmeyeyim ama şu görmesin bu görmesin. Yani yayıncı bunu yaptığı sürece zaten yalnız kalacak. Sadece tek bir yere umut bağlaması gerekecek. Böyle de bir gerçek var. Sen yayıncısın arkadaş. Kimse sana yanlış yapmadıysa bak bugüne kadar bu kardeşlerimiz bana bir yanlış yapmadılar. Biz bugün oturup burada sohbet muhabbet edebiliyoruz. Ama yıllardır tanıdığımız yanlış yapan insanlar var. Kesersin muhabbeti olur biter yani. O zaman ikinize de aynı soruyu soracağım ama aynı anda cevap verin. En dönüşümcü yayıncı.
Furkan.
<laughs> Yusuf.
Ben bıraktım o işleri.
Sallayın bir isim söyleyin ya sizce kim? En çok dönüşüm yapan.
Ya bana göre hani dönüşüm zaten dönüşüm denilince gerçekten yükseklerde hani ben varım. Hani dönüşüm yapan İsa var. Aydo'yu süper üçlü gibi bir şey işte. Yani bir ay o yapıyor, bir ay o, sırayla gidiyoruz <laughs> yani.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
Mesela grupta bile bazen sohbetimiz geçiyor yani. Diyor ki işte şu kadar dönüşüm var. Ben yaparım, ben yaparım. Goy goyunu yapıyoruz yani.
Dönüşüm şöyle arkadaşlar. Attık geri aldık bir de attık falan filan. Döngü. Hani al ver canlandır hesabı. Miko'da değişmesi gereken bir kural.
Burada herkesin eşit olması gerekiyor.
Mesela.
Mesela en büyük destekçi de olsam, yayıncı da olsam benim lafım yönetime geçiyorsa alttakinin de yönetime geçmesi lazım lafı, sözü.
Doğru.
Yani ben ban yiyorsam o kişi de ban yemesi lazım.
Aynen. Buna katılıyorum.
Hakaret, küfür veya herhangi bir iddialarda bulunup veya bir ajansın adını alındığı zaman ben nasıl ban yiyorsam o kişinin de ban yemesini isterim.
Aynen.
Yani bu düşüncenin değişmesini isterim yani.
Doğru. Yönetimin bu gibi konularda objektif olması lazım. Hatta yönetim ekibine aldığı kişilere de bence dikkat etmesi lazım. Sence Miko'da değişmesi gereken bir kural?
Ya bence abi transfer konuları. Yani mesela nasıl olsa mesela bazı ajans hani yönetimdeki mesela yayıncılar mesela istediği bir ajansa parayla geçiş yapabilir.
Mesela nasıl olsa iyi olur?
Mesela nasıl ajanstan ajansa transfer varsa yönetimden de alabiliriz.
Aynen. Buna katılıyorum. Çok kişi mağdur bu konuda.
Yani çoğu yayıncılar diyor ki yönetimdeyim işte isyan edip yayıncılığı bırakanlar var. Hani bu sadece benim için değil bütün ajanslar için geçerli. Hani örnek veriyorum o yayıncı buraya kattığın zaman onun destekçisi katılacak, onun arkadaşları katılacak. Hani yayıncıları soğutmaktansa biraz tolerans gösterilip, tabii tolerans gösterilip yok işte kimi diyor ki yönetimde az maaş alıyorsun, kimisi yönetim bakmıyor, kimisi hani kışkırtan da çok yani.
Yayıncılar çok gaza geliyor bu sefer.
Ha bu konuda
Hatta Bigo'da şeydi galiba. Atıyorum ajans kapandı, yayıncıya soruyorlar. İşte hangi ajansa geçmek istiyorsun? Burası diyor. Çat diye aktarıyorlar. Ben öyle hatırlıyorum da ta 2-3 sene önceydi. Şu an nasıl bilmiyorum.
tabii tabii olması gerekiyor bunların. Çünkü bu sefer yayıncı gidiyor başka platforma. Ondan sonra 6 ay sonra geliyor. Ne oluyor? Bu da platformu küçültüyor bir nevi.
Tabii.
Ha, bu herkesi etkiliyor. Bizi etkiliyor, sizi hani yayıncıyı etkiliyor, destekçiyi etkiliyor. Destekçi gidiyor, yayıncı gidiyor, ajans gidiyor, coins gidiyor.
Destekçi coins çekmezse biz de kazanamıyoruz bu sefer.
Bize kazan.
Yani her şeye bir etkisi var yani. Yönetime kadar etkisi var.
Evet.
Yani o yüzden bence biraz kuralların gevşetilmesi lazım bu konuda.
Miko yönetiminden en sevdiğin iki isim sayar mısın?
Abdülbey ve Melih.
Yani Miko yönetimden fazla kişiyi tanımıyorum zaten. Öyle diyaloğum yok. Genelde Yusuf Bey ilgileniyor onunla. Ben hani Melih'le birebir hani Hediye bakımından falan tanışmıştık. Yani Melih'i çok severim. Hani bütün işlerde sağ olsun yardımcı oluyor.
Kulakları çınlasın Melih'in.
Kulaklarımı çınlıyor. <laughs> Ben
Sanki şu an Melih sana öpücükler atıyor izlerken. İçimden öyle bir his doğdu.
şuramda falan hissettim.
<laughs> Orada hissettiysen sıkıntı yok.
<laughs> Ensemde hissettim. Sıcak.
Miko senin olsaydı şu anda ilk cihazını atacağın kişi kim olurdu?
Hiç düşünmedim de Furkan'ı sorun, ondan sonra bana gelsin bence bu.
Tamam, sen biraz o zaman düşün. Furkan'a sorup geri döneyim.
Ben bir düşüneyim.
Öyle hani nefretim pek insanlara yok ama örnek veriyorum. Bir tane dayı vardı, tam ismini hatırlamıyorum da.
Paladayı.
Yok. İlko.
İlk odayı.
Aynen 7/24 adam, sabah uyanıyorum, açıyorum yayını izleyeyim diyorum. Hani bakıyorum bakıyorum o yayında sabah sabah rakı, lahmacun, <laughs> çerez hepsini karıyor. Hani mide falan bırakmıyor.
Her yerden sipariş vermiş.
<laughs> Her yerden sipariş vermiş.
Döner de gönder, lahmacun da gönder, kavun da gönder.
Hani direkt mide fesatlığından engel atardım yani ben şahsen.
Düşündün mü? Sen ilk kime cihazban atardın?
Düşündüm. Bir sabah uyandığımızda ajansı her şey elinden alınıp bir anda buradan yok edilen kişi bir daha olsa <laughs> keşke o anda hani öyle bir yetkim olsa bir daha görsem cihazımı tekrardan atardım.
Bir düşünüyorum şöyle kim var böyle. <laughs> Anladım. O zaman son olarak size kısa sürede bu yakaladığınız güzel başarıyla alakalı birkaç soru soracağım. Şu an var olan ajanslara veya coins paneli almak isteyenlere veya büyümek isteyen ajanslara ne önerirsiniz ve olumsuz yönlerini de biraz eleştirmenizi isteyeceğim. Yani şu anda var olan ajansların veya panellerin yaptığı hataları, yanlışları bir ufak böyle bir tavsiye vermenizi isteyeceğim. Ben şöyle geri çekeyim, top sizde.
Ha tabii şöyle panellerden başlayalım ilk önce isterseniz. Mesela ilk biz aldığımızda sağ olsun çoğu panel bir tanesi hariç geldi bize tebrik etti. Hani hayırlı olsun diye coins çekti. Bu arada sen de çekmedin abi. <laughs> İki taneymiş.
Uyuyorum. Bu da benim yalanım oldu ama.
Hep uyuyor. <laughs> İşte hani güzel ortamlarda oluşabilir yani. Hani ne diyeyim, mesela yeni bir panel alındı, hayırlı olsun, dekont atılabilir veya hayırlı olsun. Sadece hayırlı olsun mesajı bile yeter yani. Mesela biz aldık, güzel satışlara başladık. Sonradan farklı muhabbetler döndü. İşte her seferinde sulh çizelgesine gitmeye çalıştık. Mesela bize dediler ki indirimli coins veriyorsunuz. Hani ondan sonra veresiye coins'e bu kadar insanı bağlıyorsunuz. Şudur budur, bütün destekçileri kendinize bağlanız gibi gibi kelimeler kullanıldı ama biz insanlara örnek veriyorum. Mesela bir destekçi bize geliyor. İnsanla sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Hani bir işi oluyor. En ufak ya hediyesine kadar ilgileniyoruz. Her şeyle ilgilendiğimiz için bu adam bizi, örnek veriyorum. Geçen bir panelde benden çeken bir arkadaş vardı. İşte bu arkadaşa diyor ki işte coins'i nereden çekiyorsun, gel şuradan çekelim gibi. Adamın yazdığı tek kelime. Coins'cimle aramda ciddi bir ilişki var, aldatamam. <laughs> Yani böyle insanlar olduğu sürece inanıyorum daha da güzel yerlere gideceğiz,
İyiymiş.
Yani vaatlerle insanları toplamıyoruz.
başaracağız.
Muhabbetimiz, sohbetimiz, diyalogumuzla, hani sıcakkanlılığımızla biz insanları hep ailemize topladık. Ve destekçi olsun, yayıncı olsun.
Ama ortada gerçekten bir güzel bir başarı var. Çünkü kaç aydır mesela ayı Birinci sırada bitiyor mesela aile.
2 aydır birinci sırada bitiriyoruz. Ondan önce ikinciydik. Pek o kadar dönüşümümüz de yok kendimize. Var ama hani şeyimiz yok. Hani yükleyeyim atayım gibisi yok ama nedir? Arkadaşlar hani destekçi arkadaşlar krediden vurdum aç atayım gibi gibi böyle. Hani yüksek destekçileri sürekli platformda tutmaya çalışıyoruz. Mesela bir sıkıntısı oluyor, Abdül Bey'e birebir konuşuyoruz çözülmesi için. Hani ne oluyor? Bu adamı bu buraya bağlıyor zaten. Üstüne üstüne katmaya çalışıyoruz.
Ajanslara mesela ne öneriyorsunuz? Yani şunu yapmasınlar dediğiniz bir şey olabilir veya daha fazla şöyle olmaları lazım dediğiniz bir şey olabilir.
Ajanslara örnek veriyorum. Benim mesela birkaç tane sevdiğim ajans vardır. Mesela çatışırız bazı yayıncılarda. Mesela o yazmış, ben yazmışım. Hani ben derim ki kanka al. O ajansa bile iyilik yapmak gerekiyor bazen. Hani yeri geliyor o sana iyilik yapıyor. Örnek veriyorum kimsenin hani getirdiği yayıncılara saldırmaya gerek yok. Ne oluyor? Bu sefer mesela örnek geçen benim bir yayıncım bir sıkıntılar oldu. Kız hiç yayın açmadan bıraktı gitti. İki ajansın tartışması yüzünden. Kız arada kaynadı gitti.
Yazık olmuş. Mundar olmuş yayıncı.
Ha tabii bunlar oldu yayıncı. Tabii.
Sence yeni açılan ajanslara veya küçük ajanslara ne öneriyorsun?
Ya mesela bir ajansı bir ajansı kötülememesi gerekiyor. Her zaman en baştakini örnek alması gerekiyor. Nasıl bu yollarda ilerlediği, yani nasıl bir hatalar yaptığını, bu hataları onların yapmamasını gerektiğini. En azından görüşlerinin alınması gerekiyor. Biz mesela buraya geldiğimiz zaman sıfırdan geldik. Biz ajansı açmak istediğimiz zaman bize yönetimden kimsenin numarasını atmadılar. Biz bir şekilde sorarak, soruşturarak sıfırdan buralara kadar geldik.
Helal olsun.
Mesela ben buraya geldiğimde Yusuf mesela 3 aylık yayıncıydı. Mesela ben Yusuf'un yayınlarında kafamı uzatırdım, bakardım ne yapıyorsun, ne ediyorsun. İşte kanka böyle böyle anlattı bana uygulamayı. Dedim ki para alırsam ben de gelirim dedim. Bilmiyorum ya uygulamayı. Neyse bir ay dedi kanka dedi 10K yaptım dedi. 500, o zamanlar 500 dolar kuruyla yanlış hatırlamıyorsam. Dedim kanka iyi ben de geliyorum. 15 gün falan bir çatırlık yaptım. O sırada tabii ajans arıyorum. İlk yazdığım ajanslardan biri sizsiniz. İkinci Erdal Bey, Limon Ajans. Siz dediniz ki yani erkek kontenjanımız yok.
Aybaşı olduğu için aynen <laughs> erkek kontenjanımız yok.
Aybaşı olduğu için. Ondan sonra Erdal Bey'e yazdım. O da erkek yayıncı almıyorum diye. Ondan sonra herhangi bir ajansla başladım. Ondan sonra o ajans biraz düştü. Biz ajans açmıştık. Ondan sonra kendi transferimi aldım. Öyle öyle yavaş yavaş her gün bir şey katarak panele girdik. Hani başkasıyla çalışmaya başladık. Ufak ufak sattık. Ondan sonra kendi panelimizi aldık. Öyle de devam ediyoruz. Allah'a şükür şu an çok güzel yerlerdeyiz.
Kolay gibi görüyorsunuz ama arka planda gerçekten çok ciddi mesai harcanıyor arkadaşlar. O zaman biraz da Miko'da yayınları gezelim. Azıcık milleti kışkırtalım.
Olur. Çok güzel olur.
Atalım dediğinizde de hediye atarız. Hadi o zaman gidiyoruz yayın gezmeye. Şöyle aşağı iniyorum.
Orada Tomris.
Tomris bizim yayıncımız var mesela.
Tomris'e gidiyoruz bakalım. PK'da şu anda. Önce bir selam vereyim. Biraz kızdıralım mı?
Suat sakın gitme. Ha.
Olur mesela bizi çok sever.
Bak girer girmez soğuk gitme dedi. Bak girer girmez tuttu bizi. Helal. Daha kaçmaya fırsatımız olmadan yakaladı. Helal olsun. İyi sen diye devam edelim. Şeyi merak ediyorum. Hediyeye nasıl getirecek konuyu?
Çok şükür ben de iyi olmaya çalışıyorum. İşte oturmuşum, son gün yayın açmışım.
Ha, görelim bence. Ben de hiç öyle hediye konusunda...
Neden açmışım son gün yayın?
Konuya bir tık girdi son gün.
Eksi 7 kan olduğu için açtım.
Evet.
Eksi 7
<laughs>
Yoksa
kap.
Çok güzel getirdi.
açmazdım. O yüzden yayın açtım. Eksi 7 K'mda bana Yardımcı olmak istersen asla yok demem. Bak asla.
Olur. Nasıl olacak diye sorayım mı?
Olur demiş. Hadi at o zaman bu sefer.
Hadi o zaman.
Olacak. Hediye atacaksın ya Suat. 64 level olmuşsun da.
Adam olamamışsın. Kuzenimin hesabı değil mi?
Kuzenimin hesabı.
Veya şey, sen yükle ben atayım diyeyim.
<laughs>
O zaman kuzenine söyle de o gelsin.
Karşıdan akıl verme hemen.
Karşıdan atak var.
Bence hangi ajansta olduğunu sorun. Kaos'taysan atmayayım o zaman.
Aa doğru, güzel olur bak.
Yani bizi kötüleyebilirsin.
Hangi ajanstasın diyeyim.
Benim ne yapacaksın ajansımı?
Politik yaklaştı. Merak ettim.
Merak ettim. Aileme bak oradan görürsün.
Aileye bak görürsün diyor. Tomris'in profiline gösterelim arkadaşlar. Aa hiç sevmem senin ajansını diye devam edelim. Atmam diyeyim.
Bence çok çok tutucu olacak bizi.
Aa hiç sevmem senin ajansını. Ne olur sev. Ne olur sev ya. Atmam diyor. Atarsan adam
Benim tarafa gel.
Bana ne, bana ne.
değilsin zaten.
<laughs> Atarsan adam değilsin.
Benim tarafa gel.
Benim tarafa gel. Baba karşı taraf da hemen diyor ki buraya gel.
<laughs> O da
Ajansta
Onun ajansı çok güzel.
Bakayım.
Yönetim. Hadi sevmiyorum de. Hadi sevmiyorum de. Sesi birden almaz mıyım ben?
Yönetim diyor. Onu da sevmem.
onu da sevmem.
Babasını da sevmezdim. Oha, karnım acıktı lan.
<laughs>
Gördünüz mü tavuğu?
Efsaneydi.
Biz bence direkt 7K'sını atalım, kapatalım, bakalım ne yapacak. 7K'lık bir hediye var mı?
Bence hediye attıktan sonra bir daha sallayalım bizim için. Yine ne yapacak?
Tamam. 7K'lık bir hediye var mı direkt?
7K'lık yoktu diye hatırlıyorum ya.
Murat Bey. Murat Bey Mico'nun babasını sevmiyorlarmış.
Mikon'un babasını sevmiyorlarmış.
Yok, 4K.
Murat Bey'e bizi şikayet edecekmiş. Bir tane sizin hediyeden bir tane de yeşil atalım.
Olur.
Şu an yüzünü görmem lazım. Gözleri böyle oldu.
Çok çok iyi tepki ya.
SC
Ağzıma çıkarmış. Ederim. Kesene bereket.
Sular duruldu şu an. Her şey yumuşadı.
Suat.
için.
Daha da karıştıracağız. Ajansını bırakırsan 5K daha atacağım diyorum. Bakalım ne yapıyor.
Ve aileden çıkarsan 5K daha.
Hala sevmiyorum ajansı. Bırakırsan 5 tane daha.
Aileden çık 5K.
<laughs> Hayır bırakmam ben ajansımı asla.
Helal be.
Ha asla.
<laughs>
Kimileri var öyle 5K'ya ailesini satıyorlar.
Teşekkür ederim ama ben ajansımı ve ailemi asla bırakmam. Çok seviyorum çünkü.
Bence 5K'yı şimdi hak etti.
Evet şu an 5K'yı hak etti. Ailesini satanlar gibi değil. Hak etti. At yapıştır.
<laughs> Gözlere bakar mısın?
-5 yazmış ama bak düzeltmiş.
Bir şey söyleyeceğim. Çok teşekkür ederim. Sen kimsin?
Şimdi satar mısın? <laughs>
Ya şimdi aileden çıkar mısın?
Ya şimdi aileden çıkan, hayır çıkmayacağım, hala çıkmayacağım.
Az daha zorlarsak bir YouTube'a çıkacak bu gidişle.
Bence çıkmaz Tomris'e.
<laughs> Bence yayıncımızı kaybetmeyin bu şekilde.
Kaç K'ya çıkarsın?
Çıkmam çıkmam. Ben burada oldum olalı Furkan ve Yusuf'un ajansındayım ve ailesindeyim.
Helal olsun. Helal olsun sana. O zaman biz kaçıyoruz.
Z'ye çıkar.
Tomris'in kotası doldu. Kendine iyi bak Tomris.
Çık hadi helal sus.
Tomris'cim buradan teşekkür ederim. Bizi bırakmadığın için.
O zaman devam edelim.
Devam edelim abi.
Şurada birkaç kişi var geçmişte ailesini satmış olanlar. Onları geçiyorum, hiç girmeyelim onlara, boşver.
<laughs>
Yine siz seçin. Bir şey söyleyeceğim.
Koko'ya girmeyelim.
Koko'ya söz vermiştim. <laughs> Dur bir Koko'ya bir uğrayayım ya. 3K'sı mı ne eksikti onun? Bakayım tanıyacak mı?
Şeyde ama şey yapalım. Bir SCS taklidi yapsın. Çok güzel yapıyor.
Tamam. Girdim. Bak şimdi.
Koza tamam.
Emoji'yi görsün bakalım.
Kafası güzel, bakalım hatırlayacak mı?
Soğuk kim lan? Turbiyle PK atıyor. Bak şimdi gördü emojiyi, tanıdı.
Ya papağan da geldi ya. Kurban oldum.
Merhaba.
Soğak yani kaos.
Bence direkt tanıdı.
Merhaba, sen çok güzel SCS taklidi yapıyormuşsun. Bizim için yapar mısın diye soruyoruz Koko'ya.
Merhaba. Sen çok güzel. O taklit yapıyormuşsun. Bizim için. <laughs>
<laughs> Nasıl ya?
Bunu kim söyledi ya? <laughs> Ya Kaos'cum beni ya izliyorsun. Ki papağan koyduğuna göre beni bence izlediğin için soruyorsun bunu. Ama bundan eğer 10 tane combo <laughs> görürsen.
10 tane kobra. 3K atacağız diye gelip 10 kobralık oldu.
Yapayım mı? İçimden gelmesi lazım. Şu an içimden gelmiyor ki ya.
Şimdi hediye alınca bence içinden gelir.
Bence de. Onun için zaten içimden gelmiyor diye.
Hadi Koko. Yapabilirsin.
O sen suyer eseceğiz.
<laughs> Duyamadım.
Kanka burada diyor ya hediyenin başında. Akşam hazırlan eseceğiz diyor ya. Dışarı çıkıp eseceğiz diyor ya. Ben oraya Osan Sessuel olarak anladım, anladın mı?
Nasıl seçiyor?
Sen söyle.
Osan Sessuel eseceğiz.
<laughs> Yok ya.
Bunu diyerekten.
Bu arada kotası tamammış. Boşuna atmışız. <laughs> Yeni gördüm sağ üstteki yazıyı.
Kota tamamı yeni mi yazdı acaba? He, onlu combo bir üst kotaya gidecek.
Aynen.
20K çaka.
Seni gidi Koko seni.
Kesin 180'de 200'e gidiyor.
Kokocuğum görüşürüz, bay bay.
Aklıma
Sevda var. Sevda'ya geldik arkadaşlar. Sevda'yı biraz kızdıralım mı önce?
Evet, kızdıralım. Bence yayından atacak.
Diyeceğim ki saça bak bok gibi olmuş. Eğer atmazsa 5K gönderdim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür mü etti?
Bize mi etti acaba?
Aynen.
Bir daha yazalım bence, görmedi ya da.
Aynen biraz şey yapalım.
Bir gelsin ki.
Arttıralım ya.
Ne bilmiyorum.
Mesela benim destekçim yok dedi ya. Sevda'ya bile atıyorlar. Sana hala atmaları lazımdı.
Sevda'ya bile hediye atıyorlar. Sana da atsınlar Naz diye karşı tarafa laf atıyoruz. Naz'a laf sokarak. Bakalım ne diyecek. 34K eksiği varmış şu anda.
Sevda'ya bile mi?
Fuat'ın derdi ne?
Bilmiyorum, soktum herhalde bir şeyler.
Bilmem derdimiz ne?
Kışkırtma.
Serdar teşekkürler ama Serdar geç kaldın ya.
Ben hiç hatırlamıyorum öyle bir şey.
Atmadı yayından.
Kızmadı ama. Atmadı da helal olsun. 5K'yı kazandı. Yapıştıralım gitsin.
Şu an şokta mı? Mutlu mu olacak şu an kararsız kaldı.
O sırada içinden küfür geçiriyordu herhalde.
Şimdi kim bu?
Yanlış yere attı herhalde.
<laughs> Yanlış yere attı.
Diyelim mi? Tüh yanlış oldu. Tüh Naz'a atacaktım.
Tüh Naz'a atacaktım.
Dur bakayım Naz ne diyecek?
Tüh Naz'a atacak.
Naz senin kısmetin hiç sevda gibi.
Naz'ın hakkını geri ver.
Naz rızkını sevda yedi. Al ondan. Al ondan Naz. Başarabilirsin.
Ben mi dedim sana yanlış at diye?
Şahane değilin üstüne yaptı.
4 kişi oldu.
Yani nasıl alayım, manyak mısın? Kızın cebine şey mi yapayım? Elimi mi atayım? Ver mi diyeyim 5K'mın parasını?
Sana 5K.
Sana 5K.
Hayır zaten bu paneldesin.
Oo, kobra geldi. Oo. Kime geldi o?
Sevda'ya geldi.
Sevda'ya. Sevda hadi gene iyisin ha. Kaldı 24.
Kaldı yok. 34, 19 kaldı.
Ha 29'muş.
20.
Freedom da yanlış attı bence. Ben olsam bilerek bu kıza hediye atmazdım deyip biraz daha kızdıralım.
Bence şu an hediye aldıktan sonra bence daha kızmaz. <laughs> Bence eğlenecek şu an.
Ya sus ya. Niye öyle diyorsun?
Hayır böyle diyor diyor sonra kafama vuruyor.
Naz daha çok kızdı. Dur. Naz'a bir tane gül atalım mı?
Allah razı olsun.
Amin amin cümlemizden. Naz bak şurada 7 K'mız kalmış. Sana bir yeşil atalım geçelim.
Sevda bu sefer Naz hakkını yedi.
Diyorum ki tüh bu sefer de Sevda'ya atacaktım yanlış oldu. Bakayım o nasıl tepki verecek.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Yanlışlıkla da olsa kesene bereket.
Yine de iyice lafını soktu.
Şey diyorum, Naz gel 5 ama at.
Birbirlerine düştüler tamam.
Öf.
Ben bilmem, ben 5 kan bilirim.
Ben de 5 bilirim o zaman.
O ikisi de birbirinden 5K almaya çalışıyor şu an. Al ondan 5K'yı Sevda.
Kaybediyorum zaten.
O zaman kaçalım.
Evet,
Ne kalmış elimizde? Zaten 2.600 kalmış. Bir evrensellik kalmış. Görüşürüz kızlar, bay bay. Son 2K'mızı böyle sinirlendireceğimiz birisine atalım o zaman. Kime atalım?
Bence Arven çok sinirleniyor.
Kime atalım? Arven sinirlenir aynen. Arven'i nasıl kızdırabiliriz?
Arven şu an dertte gibi zaten. Bence çabuk sinirlenir. <laughs>
Derdini sevsinler diye. Arven derdini sevsinler diye giriyorum.
Fuak değil o, Kaos. İsmini değiştirmiş.
Oo, zeki.
Zeki.
Sev benim derdimi. Kaos değil misin sen ya? Fuak kim? Kaossun değil mi sen?
Kaos olsam sana gelmem diye biraz kaos çıkaralım.
Kaos olsam sana gelmem. Neden? Soğuk tersi kaos, o yüzden söyledim. Soğuk kim?
Şey diyeyim. Madem bugün Kaos Ajansı konuk ettik, Kaos çıkaralım.
<laughs> Biraz da kötüleyelim.
Kaos Ajans seni hiç sevmiyormuş diye karıştıralım azıcık ortalığı.
Kaos ajans seni hiç sevmiyormuş. Sevmesin abi.
Harbi dünyası yıkılmış gibi ama ha.
Sevmesin abi.
5 dakika önce ağlamış gibi.
Tanımadığın bir insana neye göre sevmezsin ya da neye göre seversin?
Bu yayına gelmememizi söylediler diyeyim. Bakalım ne yapacak.
O zaman niye geliyorsun? Git buradan. Burcu
<laughs> Terk et burayı.
Git buradan. Tamam, Arven'e kovulduk. Kovulmadan şu 2K'mızı atalım, sonra kaçalım bari. Arven bir tepki vereydin. Bir reaksiyona gireydin.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Teşekkür ederim. Ama kim olduğunu bir bilsem keşke. Soğuk kaos.
Harbi ağlamış ama ha. Burnunu çekiyor hala.
Canı sıkkın. <laughs> Fidan ektik gidiyoruz.
Neyse en azından yukarı çıktı biraz.
Aynen öyle.
Sana kalplerimizi dağıtıyoruz Arven. Her ne kadar ailemizden çıkıp gitmiş olsan da. Hatta dur sana şey de yapacağım ya. Beleş hediyem varsa ona da şey yapacağım.
Günlüklerimi de atacağım.
Oo, al sana bir günlük.
Abi sol omuza üflemek uğur getirirmiş. Sol omuzunuza üfler misiniz?
Ya sahte mi o?
Orijinal.
Baktım amca.
Arven'cim kendine iyi bak. İnşallah kotan dolar. Bay bay.
<laughs> Ya sen hangi ara koydun? Ya sen nasıl insansın?
Sen nasıl bir insansın ya?
O zaman son olarak izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
İzleyen arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım eğlenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, bugün ajanslara, yayıncılara, hatta yönetime bile gereken her şeyi söyledik. Senin son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
O zaman bu akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Eseceğiz.
Yeter lan. Kalk, kapat kamerayı sen de. Kapat. Hadi. Yürü.
Hayda.